Güzel mafyatik bir sample gibi.
Goza on fire boy.
Karar netto sanki Melo, mermiler benden patlat ego, sövmeklerden yaptı lego, kes odayı tam bir keko. Karım sever stiletto, altın kolyem param bingo. Senin mahallen bize meydan, bize hasım olamaz bir top. Bizim ligimiz Everest, koparttım sanki Suarez. Benimle oyun olmaz evlat, senden dağlarda es. Siyah bir doğan S L S, benim kardeşim hep kafes. Benim kapımda hayatlar memur, seni paylaşır Pinterest. Doldur büyük desteler aksın derler baba alemde varsın. Geleceği merak edenler gitsin mezarlıklara baksın. İki maske iki motor gitsin, bunu birisi yaksın ya Allah ya da namlu, ikisinden biri
Arkadaşlar çok pardon ya. Hakikaten çok pardon. Direkt şeye bakmak istiyorum. Bu bunu unutuyor birçok arkadaş.